Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün size Amazon'dan aldığım kumpası göstereceğim. Dijital kumpas. Bunu gerçekten uygun bir fiyata gördüğüm için aldım. Çünkü lazım oluyor. Özellikle motosikletin motor bölümünü toplarken. Arkadaşlar bunu iki yüz kırk T L'ye aldım. Ee, tek eksi yanı malzemesi sert plastikten. Bakın şu metal olan kısmı. Ama yani profesyonel değilseniz, böyle bir dükkanınız yoksa ayda yılda bir işinize yaradığı zaman her türlü işinizi görecektir. Bakın buradan mesela diyelim derinlik kısmını ölçeceksiniz. Şöyle derinliği ölçebilirsiniz. Şöyle diyelim malzemenin iç çapını ölçeceksiniz. Bakın bunu böyle ölçebilirsiniz. Dışını ölçebilirsiniz. Şimdi proje yaptığımız için disk kalınlıkları olsun. Yani bazı şeyleri uyduracağımızdan dolayı buna ihtiyacımız vardı. iki yüz kırk T L'ye bedavaya aldık. Şu an pilleri takılı değil. Ben denemek için bir tanesini kullandım. Sorun yok. Şöyle şu an bilmiyorum da kargo fiyatı iki yüz kırk lira zaten. Pilin bir tanesi zaten elli yüz liradır. Bu şekilde almış olduk. Yani bunun metal olanları da arkadaşlar bu dijital kumpasın yani bin lira civarı, bin iki yüz, bin beş yüz marka modeline üretildiği yere göre değişiyor. Bu Çin malı plastik bir şey ama bizim işimizi fazlasıyla göreceği için Amazon'dan aldım. Amazon'u herkese tavsiye ederim arkadaşlar. Amazon Türkiye veya diğer Almanya, Hollanda. Yani sonuna D ekliyorsun mesela Almanya'dan Amazon'da ne var olduğuna bakabilirsiniz oradan. Gümrük ücreti çıkar. Şu an yeni yasalardan ekstra biliyorsunuz daha farklı otuz euro üstü alışveriş, hatta gümrükten bile geri dönebilir. Bir sürü hikayeleri var. Araştırıp bakabilirsiniz gerçekten. Farklı aldığım malzemeler de var. Silindir pistonun içini omlamak için onlar daha biraz geç gelecek. Çünkü çok uygun fiyat aldım yani. Türkiye'de satılan fiyatının dörtte bir, beşte bir fiyatını aldığım için o bekliyoruz bayağı bir yirmi gün bir ay kadar. O şekilde geliyor. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Beni takip ederseniz bu tarz videoları, içerikleri de ulaşabilirsiniz. Bir like'ınızı alırım. Hoşça kalın.